Merhaba YouTube, Zafer'le Delta Force serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki sezonda Albay 5 bitirmiştik. Bu sezonda rankımızı bilmiyorum ama rankımızı oyunun sonunda öğreneceğiz ve hızlı bir şekilde saldırı ve savunmadan başlıyoruz.
Rising objective Charlie. Roger that. Artillery barrage incoming.
Oy, son anda, son mermide bir kill. Lan inemedim. Önümüzde adam var, bu düştü. Düştü. One down.
We have taken control of a critical objective. Press the attack.
Bakın birisi geliyor buradan. Onu aldık hemen. Zavallı nasıl koşuyordu öyle ama. Ananıyım, ölüyorum.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Ya ayağa kalktık, direkt öldük.
I need help! Hurry!
D2 bölgesini kaybetmişiz. Bizim bu D2 bölgesini almamız gerekiyor. O yüzden oraya yoğunlaşmamız lazım. Ne kadar bölge alırsak <clears throat> o kadar kısa sürede bitiririz. Abi adam beni yani şu tanka bir gideyim. Tamam.
Trap on set.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Target eliminated.
Burası biraz sıkıntılı bir durum. Biraz çıkmamız gerekiyor. Ananı satayım ya. Çok kötü kaldık arkadaşlar. Ha şuradan aynen. O adama gideceğiz. Lan yine öldük. Ya oradan direkt çıkmam gerekiyordu ama ben çıkamadım. <clears throat> Sıkan var mı başka?
We've sustained heavy losses, but we must push forward.
Görebiliyor musunuz?
Roger that. Artillery barrage incoming.
Abi adamlar sağlı solu giderse yani takım bunu görmen lazım be.
Copy. Vehicle drop to designated location. Smoke screen incoming. Copy. Vehicle drop to designated location.
Smoke barrage ready.
Copy. Vehicle drop to designated location.
Sonic trap deployed.
Allied troops launching an assault on objective Delta 2. Come to support.
Onu aldım. Devam et koçum. Önünü açtık senin. O adamın da içinden geçtik. Devam edin, devam edin, devam edin. Abi nasıl öldüm ya?
Objective Delta 1.
D2 bölgesini temizlememiz lazım kardeşlerim. Bastırın, bastırın. Bu. Eyvallah dostum beni kurtardığın için. Şuraya bir tane şundan tuzaktan atalım ki adamlar geldiği zaman şey olmasın. Oy çok güzel, çok güzel, çok güzel. Başka var mı? Ya arkamdan geldi kanka, arkamı korusanıza ya. Boom. Bizim de biraz puan biriktirmemiz lazım arkadaşlar.
We have marked a high-value objective. Take it swiftly and push forward.
Ananı öleceğiz.
Smoke screen incoming.
Sonic trap deployed.
Smoke barrage ready.
Time to paralyze them.
Allied troops launching an assault on Objective Delta 2. Come to support.
Bunları buraya atalım ki adamlar geldiği zaman şey olmasın. Bak gördüm o adamı orada ha. Şimdi oraya atacağım bir.
Guided missiles launched. Smoke screen incoming. Don't turn back.
Öleceğiz.
Take the objective.
<clears throat>
Victory will soon be ours. Enemy key objective is under our control. Continue the attack.
Adamların inine sızdım lan.
Today is the day we put an end to Havoc's ideas of a new world.
Smoke barrage ready.
Lan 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 öleceğiz.
Capture the last sector. We're going to win this.
Ya seni kurtarırdım dostum, gitmeseydin keşke ya.
Drones out. Their eardrums ruptured.
Kaç puanım var?
Smoke screen incoming.
Abi çok çok az ki.
Sonic trap on set.
Ananı satayım öleceğim. Ananı satayım. Nasıl öldüm lan? Ha, yukarıdaymış.
Smoke screen incoming.
Kurtarabilecek kimse yok ya. Adam çok uzakta. Şu kule var ya bak, şu kuleden sıkıyorlar. O kuleyi bizim almamız lazım.
They've nowhere else to run. Final push.
Target located.
Sen ne yapıyorsun gerizekalı?
We've got heavy losses. Push harder and capture the sector.
Ananı satayım, adamlar nasıl bastırıyor.
Deploying sonic trap.
Ya o kızı kurtarırdım da o kız da öyle bir yerde ki.
Sonic trap stunned someone. Enemy neutralized.
Smoke screen incoming. One objective left. You're almost there. Strategic beacon deployed.
Saldırın saldırın.
Strategic beacon ready to deploy.
Sonic trap on station. I'll suppress them.
Ananı satayım. Bu öldük. Öldük abi, belli yani. Ses geliyor. Kaç oradan işte.
We have an urgent situation. Take this sector now. This is their last line of defense.
Şunun yanına gitmek istiyorum ya. Lütfen düşme. Hay arkadaş.
This is their last stand. Take the sector.
Enemy located.
Bastırın bastırın.
Strategic beacon deployed. Copy. Vehicle drop to designated location. Smoke screen incoming. Victory in sight. They can't hold much longer. Copy.
Ya abi ben nereden bak, o kadar içeride adam var.
Vehicle drop to designated location.
Adam arkadan gelip bizi vuruyor ya. Ay ay.
Copy. Vehicle drop to designated location. This is their last stand. Take the sector.
Smoke barrage ready.
Güzel gidiyor bir şey.
One objective left. You're almost there. Through enemy defense. Fall back.
Abi yenilgi aldık ya. Adamlar belli zaten bak. Bastırman gerekiyor ya. Adamlar sıkışmış alanda. Niye girmiyorsun ki ya? Adamlar yani 4 tane geçirmişsin, bir tane geçirememişsin ya. Adamları fare yuvasına kadar sıkıştırmışız zaten. Çıksana. Harp seviyesi 45. Güzel.
Oo, Çavuş 4'ten 2 yıldız aldık. Güzel. Artı 112 puanız şu anda. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki farklı oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.